Efendim herkese merhabalar. yirmi dört Ekim Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz bir gündem. Hani hep çamaşır makinesi benzetmesi yapıyorum ya. Abi çamaşır makinesi bir durmuyor yani. Böyle döne de döne her gün gündem alt üst. Hazırlanırken yani bir tane şey var ama aklıma şu cümle geldi. Yani Türkiye evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olma imkanını vermiyor. Tanpınar'ın büyük lafıdır. Ya biz diyorum ne, ne zorumuza ya. Ülkenin haline bakın arkadaşlar. Yani gündem maddelerine bakıyorum. Her gün bir bomba. Dün akşam anlattım ya size bir işte bu kutu oyunu oynayalım. Çıkardım. Kimleri koyacağız? Kimle kim bağlantılı? Bunun hazırlığını, isimler, fotoğraflar hazırlandım. Mutlak butlan şeyini bekliyorum. Mutlak butlan kararı çıkacak mı çıkmayacak mı? Çok mu önemli? Yani ve ne oldu? Mutlak butlan kararını reddetti mahkeme. Kemal Kılıçdaroğlu tarihin çöplüğüne, doğru ifade bu, tarihin çöplüğüne kalıcı olarak gönderildi. Ee, ve bir daha oradan çıkmayacak gözüken o. Ee, ve onunla ilgili ilintili o bütün gruplar da aynı şekilde. Ee, bunu tabii bir takım AK Partili kalemler ne oldu? Hani AK Partili hakimler vardı. Bak demek ki ha, Türkiye'de hukuk varmış. Öyle değil o iş. Yani Türkiye'de binlerce hakim var, yüzlerce hakim var. Hepsi A K P'li demiyoruz zaten. En kritik noktalardakiler diyoruz. Dolayısıyla burada bu kararın çıkmaması, o hakimlerin de zan altına bırakmak için söylemiyorum ama abi Türkiye'de demokrasi var derken bugün sabah çıkan olay hemen arkasından ne çıktı? Bu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın işte Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınmasıyla uyandık ve Tele bire yapılan operasyonla uyandık. Casusluk suçlaması. Şimdi bakın çok ciddi. Bu arada bu dosyada e, iki tane bakanın adı geçiyor. AK Partili bakanın adı geçiyor. Biri Nihat Zeybekçi, biri de Abdülhamit Gül, eski Adalet Bakanı. Adı geçiyor derken yani e, dosyanın birinci sanığı, yani temel sanığı Hüseyin Gün adında bir şahıs. Onunla ilintili olduğu için değil. Onu baştan söyleyeyim. Ama e, olayın boyutunu anlamanız için e, şöyle yapalım. Dosyadaki iddia edilen, iddia olunan konuları bir masaya yatıralım. Şimdi ifade şu: olayın merkezindeki Hüseyin Gün'ün üvey oğlu yüz on ikiye arıyor. Bir ihbarda bulunuyor. İşte diyor ki e, benim babam ajandır diyor. Doğrudur, yanlıştır. Fakat dosyanın içindeki detaylara baktığınızda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Daha önce FETÖ soruşturması kapsamında, Boydak soruşturması kapsamında yüz otuz yedi kişi gözaltına alınıyor. Bunların büyük bir kısmı tutuklanıyor. yirmi kişi civarında insan serbest bırakılıyor. Bunlardan biri Hüseyin Gün. Şimdi MİT'in yaptığı hazırlık dosyasında şöyle bir şey var. Bu Hüseyin Gün denen şahsı anladığım kadarıyla, yani bu ihbar ihbar bence hikayedir. O serbest bırakıldıktan sonra takibi bırakmamışlar. Bu adamın Clearwater Digital diye bir şirketin genel müdürü Chris McGraht adında bir İngilizle yazıştığı ve bunu kriptolu sistemler üzerinden yazıştığı iddiası, bilgisi neyse artık var. Bu adamın, yani Chris McGrath'ın geçmişine baktığınızda adamın karşı istihbarat, adam kaçırma, işte uyuşturucuyla mücadele operasyonları yer alması, yani bir istihbaratçı olduğu C V'sinin ortaya çıkıyor. Pakistan, Afganistan, Kolombiya gibi yerlerde bir takım operasyonlara katıldığı, teknik dinleme ve istihbarat konusunda uzmanlığı olduğu e, ve bu adamla ilgili bin tane şey geçiyor. Mesajlaşmaları MİT çözmüş. Eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'nin bir fotoğrafının, sızan sadece bu bu arada, başka bir şey olabilir, bakın altını çiziyorum. Savcılık açıklamasında şöyle bir detay var. Bu Kristen McGrath Hüseyin Gün'e bir mesaj yolluyor, bir fotoğraf yolluyor. Fotoğrafta eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'le eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'nin bir fotoğraf karesi var. Ne olduğunu bilmiyoruz. İçeriği de bilmiyoruz. Yani bu fotoğrafı hangi bağlamda yolladı hiçbir fikrimiz yok. Ancak e, altı kişilik bir ekibi İstanbul'a gönderdiği şirketin çok ciddi bir şekilde e, dijital analiz yaptığı, sosyal medya operasyonları yaptığı ve İmamoğlu'nun ilk seçimdeki kampanyasında kampanya direktörü olan Necati Özkan'la görüştüğü, bir takım bilgi alışverişleri yaptığı, adamın Murat Ongun'un cep telefonu ile ilgili işte ya bunun cep telefonunda kötü yazılım bulduk, toplantılara bu cep telefonuna girmesin dediği ve asıl bir takım dataların verildiği. Bu önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak olan taraf. Önemli olan taraf şu, Merdan Yanardağ tarafı. Neden önemli? Burada ifade, savcılık ifadesinde millet üzerine atladı hemen. Aynen geçen ifadeyi kullanıyorum. Diyor ki menfaat temin etmek suretiyle seçim sürecinin basın ayağını organize etti ve iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yabancı istihbarat servisleriyle iştirak halinde seçimlerin manipüle edilmesi noktasında faaliyet bulundu, faaliyette bulundu. Şimdi cümlenin ikinci tarafı çok tehlikeli. Ben Merdan Yanardağ'ın yabancı istihbarat örgütleriyle seçimleri manipüle edelim falan işine gireceği, buna tevessül edeceğini, böyle bir tinette bir adam olduğunu düşünmüyorum, inanmıyorum. Ve hakikaten inanmıyorum. Ama şu olabilir. Bu Daha da geri götüreyim sizi. iki bin bir yılında AK Parti iktidara geldikten sonra, hatta daha da önce AK Parti Refah Partisi döneminde belediyeleri aldığında Türkiye medyasını hatırlayın. Türkiye medyasında Aydın Doğanlar, Dinç Bilginler, Cem Uzanlar, Kara Mehmetler, böyle bir dev bambaşka hükümetlerden bağımsız sermayesi güçlü bir yapı vardı. Bu yapı adım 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 AK Parti tarafından yıllar içinde tasfiye edildi ve havuz medyası dediğimiz yapı oluşturuldu. Daha sonra başında bugün Berat Albayrak'ın bulunduğu bütün medyanın ana sermayesini, ana finans akışını sağlayan bütün operasyonu, neredeyse bütün operasyonu kontrol eden, edebilen bir sistematik kuruldu. Bunun dışında kalan çok küçük bir pasta, çok küçük diyorum, işte Halk T V'si, e, Sözcü T V'si, işte yok Tele biri, K R T'si, böyle minnacık bir yapı vardı. Ve bu kanallar özellikle seçim dönemlerinde, yerel seçim, genel seçim, genelde siyasi partiler veya milletvekili seçimi ise adaylar, belediye başkanları kanallara çıkmak ve dertlerini anlatmak için para verirler. Ve bu normalde illegaldir. İllegaldir ama hukuki değildir diyemeyeceğim. Çünkü hukukun olmadığı bir ülkede bu kanalların para kazanması lazım. Diğerleri yasal diye belediyelerden, sadece İ B B Medya A Ş'den milyonlarca dolar para AK Partili belediyelerden şeye kaydı. AK Partili medyalara gönderildi, belgesi bile var. Dolayısıyla yani bulup bulabilecekleri tek şey, efendim sen C H P'den şu faturayı almışsın, İ B B'den bu faturayı almışsın gibi bir suçlama olur. Ama yani bu şey hikayesi, ne derler ona, e, casusluk hikayesi yapışmaz, olmaz, oturmaz. Ama diğer tarafını, yani e, bu bahsettikleri Hüseyin Gün'ün FETÖ'cü olduğunu Boydak soruşturmasından zaten anlıyoruz, görüyoruz ve biliyoruz. Şimdi gelelim, diyorum ya size bir dosya hazırlıyorum. Yani beraber kutu açacağız derken böyle bütün bu isimleri tek tek e, bağlantılarıyla beraber böyle bir panoda, hani suç tablosu vardır ya, kim kimle alakalı, hangi şirket, hangi gözaltı, bilmem ne. Bunun birçok ayağı var. İşte medya ayağı var, siyaset ayağı var, ticaret ayağı var, kara para ayağı var, mafya ayağı var. Bütün bunları bir ağ şeklinde yatıracağız ve beraber tek tek konuşacağız. Ancak Can Holding dosyası ile ilgili geçen gün hatırlıyor musunuz bir şey söyledim. Bu Kenan Tekdağ e, gözaltı süreci, Habertürk içindeki yapı bilmem ne. Şimdi dün akşam çok enteresan bir şey oldu. Çok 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 enteresan bir şey oldu. Neden? Şimdi ben dedim ki size, Kenan Tekdağ o kadar güçlü bir adam ki isterse on beş yirmi tane deve dişi gibi avukatı getirir, o mahkemeye parası yetiyor, çıkartır ve savundurtur kendini. Böyle bir şey tercih etmedi. Abi dün akşam Şimdi resmi anlatıyorum size. Türkiye'de haber kanallarında belli listeler vardır. Yönetim kadrosunun tayin ettiği. Konjonktüreldir. Bakın konjonktüreldir ve bu AK Parti dönemine özgü bir şeydir. Yani eskiden e, işte bunu çıkartacaksın, bunu çıkarmayacaksın falan gibi. Akşam tartışma programları oluyor. Özellikle ortada duran kanallar vardır. Ortada duran kanal hangisi? Mesela N T V ortada duran bir kanal değil artık. Öyle mi? Değil. Veya Sözcü ortada duran bir kanal mı? Hayır, muhalif bir kanal. Yani AK Partililer tabii ki çıkıyor ama genel olarak söylemine baktığınızda eleştirel bir yerde duruyor. Bütün bu resimde dönemsel olarak Kenan Tekdağ'ın orkestre ettiği şey neydi? Yani havayı çok iyi okuyup, havayı çok iyi okuyup ona göre e, hem yönetim kadrosunu değiştirmek, yani kilit taşlarını, yani Veys Ateş'in genel yayın yönetmenliği yaptığı yer, daha önce kaç isim geldi geçti. Yani ama kendisi oturdu ve bütün ekrana çıkan konuklara bizzat çıkabilir, çıkamaz diyen adamdan bahsediyoruz. Bu operasyona diğerlerinden farklı olarak devlet el koydu. Ve Kenan Tekdağ'a yönelik öyle bir şey var ki adamı evinden aldılar. Başka bir madde olmadan, başka bir delil olmadan zaten ev hapsindeki adamı oradan alıp cezaevine attılar. Kenan Tekdağ da dün ne dedi? Hani resmen meydan okudu. Avukatlarının da altını çizdiğim. Fakat abi dün akşam e, bir telefon geldi. E, arkasından bir fotoğraf geldi. Habertürk ekranında Habertürk ekranında yani devletin el koyduğu, devletin yönettiği kanalda yani yapılan şeyi görüyorsunuz. Bu bir müdahale. Bu siyasi bir operasyon. Her şeyle siyasi bir operasyon. Başından beri biliyoruz. Abi Kenan Tekdağ ekranda muhteşem bir şekilde geri döndü Habertürk'e. Ulan nasıl döndü? Serkan Toper, daha dün bahsettiğim avukatı çıktı bir programa ve orada bir uzman olarak, yani bir avukat olarak yazıyor. Yanında deseniz ki Kenan Tekdağ'ın avukatı yanlış değil. Kenan Tekdağ'ın avukatı T M S F'nin el koyduğu kanalda konuşuyor. Lan şimdi Habertürk'ü biliyorum. Hani hakikaten biliyorum. E, nereden derseniz iki bin on sekizde Kenan Tekdağ beni çağırdı. Gazeteyi kapatırken danışmanlık verdim. O dijitale dönüşme operasyonunu ben yönettim. O dönemde tanıştığım yüz tane adam var Habertürk'te. Onu geç. Ulan iki bin birde kanalı kuranlardan biriyim. Hatta en başındaki adam benim. Ufuk Güldemir'le beraber. D N A'sını bildiğim bir yer. Dolayısıyla içeride biri nezle olsa, asansörde biri kalsa haberim olur. Yani o kadar hakim olduğum bir şey. Hatta bugün şu anda Açıklamayacağım. Gerek yok. Diyorsunuz, kızıyorsunuz. Niye açıklamıyorsun? E çünkü yani izin almak lazım. Yani adam evet açtı. Bugün oradaki bir yönetici beni aradı. Ya işte sen beni mi kastettin bilmem ne falan diye konuştu. Bu işte kripto FETÖ'cü muhabbetinden. Hayretler içindeyim. Arkasından yok işte o bilmem kim aradı beni. Sen demişsin. Ben kimse beni aramadı falan. Çok tuhaf bir şey. Bunu şimdilik dipfrize koyuyorum. Dipfrize koyuyorum, bekletiyorum. Yani zamanı değil ama şu zamanı arkadaş Kenan Tekdağ dün akşam nasıl ekrana damgasını vurdu. Habertürk ekrana damgasını vurdu. Bakıyorsun yani kim var başında? Ee, onu da tanımıyorum. Araştırdım. T M S F'nin atadığı bir adam. Ee, Şeref Sefa. Şeref Sefa hiç tanımıyorum. Hakikaten araştır, tanımıyorum. Araştırırım. Ee, devleti temsilen orada. Ve bu muhtemeldir ki şimdi T M S F oturduğunda bu medya kuruluşları yağmalanır. Resmen yağmalanır. Bir süre sonra şeye çıkacak. Yani ihaleye çıkmak, çıkmak zorunda. Orada onun koltuğu, bunun koltuğu, bin tane oyun dönüyor olabilir. Ama içeride bir tek şey söyleyeyim. Bu dosyada diyorum ya ısrarla size. Bunu beraber açacağız diyorum ya. Bunun medya ayağında bakın ne var. Ekol T V var. Ekol T V var. Ekol, Ekol T V Kenan Tekdağ ilişkisi var. Kenan Tekdağ Ekol T V ilişkisinin başka uzantıları benim gördüğüm bildiğim var. T V yüz, T V yüz operasyonda top, yani topun ağzında onu görüyorum. Çünkü şu sorunun cevabı yok. Arkadaş, Jandarma Genel Komutanı bir televizyon kanalının yönetiminde, yönetim kurulunda nasıl olur? Nasıl olur? Niye olur? Ne gerek var? Sezgin Baran Korkmaz onu söylüyor, oradan onu söylüyor. Can Kıraç hikayesi var, Kuzey Irak hikayesi var. Var oğlu var. Bu arada son dakika bilgisi e, çok önemli. Merdan Yanardağ'dan bir açıklama geldi. Tam bu kaydı yaparken. Bu beşinci sınıf bir kumpas. Hayatım boyunca Filistin halkıyla dayanışma içinde oldum. İsrail'le ticaret sürdürenler Siyonist rejime karşı mücadele eden bize operasyon yapıyor. iki bin on dokuz seçimine müdahale etme gibi durumum asla söz konusu olmadı. O seçim döneminde yalnızca gazetecilik yaptık, konuklar aldık. Hayatım boyunca hiç kimseyle gazetecilik faaliyeti dışında bir ilişkide bulunmadım. Bu bana ve Tele bire yönelik kötü kurgulanmış beşinci sınıf bir kumpastır demiş. Medya ile ilgili ikinci bir haber daha vereyim. T V yüzde Cansu Canan Özgen, Fuat Uğur hepsini işten çıkartmışlar. Ee, bunun kapsamı siyasi bir adım mı yoksa gerçekten finansal bir krizde olduğu mu? Bütün bunları göreceğiz. Ancak başta söylediğim bir daha söyleyeyim. Abi bir çamaşır makinesi böyle dönüyor. Ha bu arada bir son dakikada e, elli kişiyi C H P, yani bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olan bu mutlak butlan sürecinde operasyona yapan, katılan neyse bunların tamamını C H P'den ihraç edeceklermiş. Özetle Böylesi yoğun bir gündem. Gerçekten bugün hazırlığım çıkıp böyle bir tek tek başlamak da anlatmaktı. Ama diyorum ya, yani <laughs> abi ülke izin vermiyor ki. Yani başka bir şey konuşalım. Konuşamıyorsun. Yani yemin ediyorum size ya, ben şaşkınlık içindeyim. Eskiden şöyleydi ya. Biz otururduk böyle. Ne var abi gündemde? Bak, bak size yemin ediyorum. Sabah toplantısı bizim haber kanallarında. Arkadaşlar ne var gündemde? Ankara bağlanır. Efendim işte bugün saat onda Bakanlar Kurulu. Saat on üçte DİSK'in Kızılay'da bir açıklaması olacak. İstanbul'da trafik kazası oldu. Çok ölümlü. Bilmem ne dün gece yangın oldu. İşte enflasyon oranları açıklanacak. Ee, işte İstanbul'da bir maymun şeyden, hayvanat bahçesinden kaçmış, otobüse binmiş. Boğaz'da balıklar, balık akını başlamış. Yağmur geliyor, kar geliyor. Abi gündem <laughs> yemin ediyorum böyleydi ya. Bu ne ara biz böyle olduk? Yani gerçekten yılda bir olacak, iki yılda bir olacak, altı ayda bir olacak, hadi ayda bir olacak diyeceğimiz büyük operasyon. Abi her gün mü patlar ya? Biz de insanız <laughs> kardeşim yani yemin ediyorum. Yani gazete izleyicinin oturacak bir konu, çalışacaksın bilmem ne. Dün anam ağladı şunları çıkartacağım diye. Buna bakarken bu patlıyor. Notlara bakıyorum, şu defter geldiğimden beri şuraya sayfa sayfa yaz yaz yaz. Neyse yani sonuçta işimiz bu. Yani çekindiğimden, üzüldüğümden, yorulduğumdan değil ama konsantre olup dört başı mamur bir konuyu da konuşalım be kardeşim. Olmuyor, olamıyor yani. Özetle tekrar giremedik. Terörsüz Türkiye var, Barzani var, o var, bu var, bin tane konu var. Yani e, neyse <laughs> bu konu ben ısrarla diyorum. Biz şu telekutuya bir girelim. Ben asıl bundan, asıl bundan çok keyif alacağımı düşünüyorum. Çünkü ağır ağır, tek tek. O zaman mesela bu konuşmalar olduğunda yani ne bileyim işte İmamoğlu dediğinde veya işte bilmem ne operasyonu oldu. Te, te, yani Ekol T V operasyonu başladı. Bilmem kim gözaltında dendiğinde en azından konuşabileceğimiz bir bağlantı haritası olacak. Yani aa bir dakika, Arif Paşa oradaydı, daha önce buradaydı. Bu adam Veysel Şahin hikayesi vardı. E, e, Falyalı cinayeti. E, Falyalı cinayeti Sedat Peker söylemişti. E, Binali Yıldırım'ın oğlu A o şirketi kurmuştu. Böyle bir harita. Bunu görmediğimiz için böyle tuttuğumuz bir yerden aa o olmuş, aa bu olmuş falan diyorsun. Değil. O haritayı bir an önce çıkartıp konuşmamız gerekiyor. Bu akşam da lafı biraz uzattım, özür diliyorum. Yarın inşallah daha derli toplu diyeceğim ama vallahi korkuyorum, billahi korkuyorum. Bir saat sonra telefon çalacak, bilmem ne olacak diye. Hep beraber göreceğiz gündem nereye gidiyor. Herkese güzel bir gün diliyorum efendim. Hoşça kalın.